Ezgi, çok teşekkür ediyorum. Hem sana hem de konuklarına iyi yayınlar diliyorum. Beşiktaş oynadığı son 7 resmi karşılaşmada sadece bir galibiyet alabilmişti. Saha dışında da özellikle son bir haftada yaşanılan süreç siyah beyazlı camiada şu anda kara bulutlar hakim. Yarınki Fenerbahçe derbisini kazanarak Beşiktaş camiası, Beşiktaş takımı bir anlamda bu kara bulutları da dağıtmayı hedefliyor. Bir yandan da tabii ki sakat isimler, eksik isimler de teknik heyet anlamında can sıkıyor Beşiktaş'ta. Özellikle son haftalarda savunmada yaşanılan sakatlıklar, eksiklikler çok fazlasıyla can sıkmış durumda. Gabriel Paulista'nın senin de bahsettiğin gibi tendonundan yaşadığı bir sakatlık vardı. Yaklaşık 3 ay gibi bir süre uzak kalacak sahalardan Gabriel Paulista. Bunun yanı sıra Felix Uduokhai de yine Maccabi mücadelesinde adalesinden bir sakatlık yaşamıştı. Fenerbahçe maçında olup olmayacağı çok fazla merak ediliyordu Felix Uduokhai'nin ama gelen bilgiler Alman stoperin hafta boyunca salı gününden bu yana Fenerbahçe derbisinin hazırlıklarında takımla birlikte çalışmalarda yer almadığı yönünde. Bugün Beşiktaş'ın son antrenmanı var. Akşam saatlerinde saat 17'de siyah beyazlar Fenerbahçe derbisi öncesindeki son antrenmanını yapacak ve ardından da kampa girecek siyah beyazlı takım derbi öncesinde. Felix Uduokhai'nin ise Fenerbahçe derbisinin kadrosunda olmasını beklemiyoruz. Sağlık heyeti hafta başından bu yana Alman stoperin derbi yetişmesi için çok ciddi anlamda bir seferberlik ilan etmiş olsa da oyuncudan beklenen o müjdeli haber ne yazık ki gelmedi ve Felix Uduokhai Fenerbahçe derbisinde forma giyemeyecek. Bunu paylaşalım. Yarınki derbide yine tıpkı Hatayspor deplasmanında olduğu gibi Serdar Topraktepe'nin savunmanın merkezinde Tayyip Talha Sanuç'la beraber Emirhan Topçu'ya şans vermesini bekliyoruz. Ernest Muçi konusu var Beşiktaş'ta. Onun da bir sakatlığı vardı Ezgi. Çok kısa onunla ilgili de son durumu paylaşmak istiyorum. Arnavut futbolcu sakatlığını atlattı. Derbi için hazırlıklarda takımla birlikte antrenmanlarda yer aldı. Fenerbahçe derbisinin maç kadrosunda olacak fakat ilk 11'de olmasını beklemiyoruz Ernest Muçi'nin. Aslında bugün bu saat itibariyle edindiğimiz muhtemel 11 noktasındaki son durumu da hızlı bir şekilde paylaşmam gerekirse kalede Mert'i bekliyoruz yarınki derbide. Dörtlü savunmada Jonas Svensson, Emirhan Topçu, Tayyip Talha Sanuç ve Arthur Masuaku dörtlüsünden yine savunmanın oluşmasını bekliyoruz. Orta alanda Serdar Topraktepe'nin biraz daha merkezi kalabalık tutması yarın için Beşiktaş adına beklediğimiz planlardan birisi. Hem El Musrati hem Salih Uçan hem de Gedson Fernandes'le Serdar Topraktepe'nin yarın Fenerbahçe derbisine başlamasını bekliyoruz.
Kanatlarda ise sağ önde Rafa Silva, solda Semih Kılıçsoy, en uçta ise Immobile 11 ile yarın Beşiktaş'ın en azından bu saat itibariyle şu an için kadro noktasında yakın olunan 11 bu şekilde. Ezgi, çok kısa dilersen bugün sabah saatlerinde Sayın Samet Aybaba'dan bir açıklama gelmişti. Onunla ilgili de en azından satır başlarını şöyle bir özetlemem gerekirse dün bilindiği üzere Beşiktaş Jimnastik Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Kaan Şakul bir televizyon programında hakkındaki iddialarla ilgili ve Beşiktaş Kulübü'nde son haftalarda yaşanılan süreçle ilgili çok kritik açıklamalar yapmıştı Sayın Şakul ve bu sabah saatlerinde de Samet Aybaba'dan Kaan Bey'in açıklamalarına sert bir yanıt geldi. Burada tabii en belki de dikkat çeken noktalardan birisi bir prim konusu. Dün Kaan Bey'in açıklamış olduğu bir prim konusu vardı. Samet Aybaba'nın en çok prim alan isim olduğu, kendisinin iki katı prim talep ettiği gibi bir durum söz konusuydu. Böyle bir açıklaması olmuştu Sayın Şakul'un. Samet Aybaba'nın yanıtı prim konusunda şöyle oldu. Bana çift prim yatıran kendisi, yarısının nereye ödendiğini de en iyi bilen yine kendisi şeklinde bir açıklaması olmuştu. Samet Aybaba'nın bu iddialarla ilgili yanıtı bu şekilde oldu. Yok hoca görmüş, rahatsız olmuş, tiyatroculuk yapıyor. Amacı beni paracı göstermek, bu kadar yalana cevap yetiştirmek mümkün değil yönünde açıklaması oldu. WhatsApp konuşmaları vardı Ezgi. Kaan Bey'in dünkü yayında bazı WhatsApp konuşmalarını gösterdiğini hatırlıyoruz. Bu noktada da Samet Hoca, Sayın Samet Aybaba'nın şöyle bir yanıtı var. Belge diye kime yazdığı, ne olduğu belli olmayan 3 tane üzeri çizili WhatsApp resmi diyor. Arkasından da sosyal medya trolleri o Kaan Bey belgelerle konuştu. Düzen bu şeklinde aslında. Ya Beşiktaş'ın belki son bir haftasını çok iyi özetleyen yine bir günler yaşıyoruz. Yarın çok kritik bir derbi var Beşiktaş'ta ama ne yazık ki siyah beyazlı camiada şu an için gündem saha içinden daha çok saha dışına çıkmış durumda. Bir yandan Ümraniye'de derbi noktasında hazırlıklar devam ederken saha dışında da arka arkası kesilmeyen açıklamalar gelmeye devam ediyor. Tek bir hedef var aslında. Ümraniye'de konuştuğumuz isimler, özellikle teknik heyet, biraz daha yönetim kurulu, yeni yönetim demek belki daha doğru olacak. Sayın Hüseyin Yücel ve ekibi yarınki derbiyi kazanarak son bir haftada yaşanılan bu saha dışındaki kaotik havayı da Fenerbahçe derbisinde alınacak olan 3 puanla birlikte dağıtmayı hedefliyor Ezgi. Şu an için Beşiktaş'taki durumu en azından bu şekilde özetleyebilirim.
Peki Furkan Yıldız'a çok teşekkür edelim verdiği bilgiler için.